Teknoloji geliştikçe çocukların oyun alanları da sokaktan eve ve bilgisayara taşınıyor. Ekran başında geçirilen zamansa en büyük tehlike. Aileler giderek artan bu bağımlılıktan şikayetçi ancak nasıl mücadele edeceklerini de bilmedikleri için bir yandan da çaresizler. Konuyla ilgili ailelerin şikayetlerini, uzmanların önerilerini şimdi ekranlarınıza getireceğiz.
Oyunlar sokaklardan dijital platformlara taşındı. Sanal dünyada geçirilen süre uzun saatleri bulmaya başladı.
Çocuklarımız tabii ki bilgisayar çok üstüne düşüyorlar. Ders çalışamıyorlar. Bunu bırakmaları lazım. Anne baba bunu istiyor ama çocuklar pek ayrılmıyorlar başından. Geceleri uyumuyorlar saat 3'e kadar, 4'e kadar. Ondan sonra okula gidemiyorlar. Sabah geç kalıyorlar, kalkamıyorlar.
Dijital bağımlılık çocuklarda endişe verici boyutlarda. Agresif davranışlar sanal ortamda çok vakit geçiren çocuklarda daha sık görülüyor.
Çocuklarda ilk değişiklik aslında agresifleşmektir. Yani ailesine karşı daha kaba davranmak, agresif davranmak, arkadaşlara karşı daha az toleranslı olmak, odasında daha fazla vakit geçirir, sosyal vakitlerini azaltır, kendi başına olduğu vakitlerini arttırır, evdeki sorumluluklarını, okuldaki sorumluluklarını ihmal etmeye başlar.
Kalıcı davranış bozukluğuna varan sonuçlar görülebiliyor.
Pek çok aile çocuklarının bu davranışı konusunda kendini çaresiz hissediyor. Bu konuda neler yapılabilir? Davranışları nasıl değiştirebilir?
İlacı, antidotu şeydir, yani çocuğunuzla daha fazla dışarıda vakit geçirmek, dijital olmayan etkinlikleri daha fazla yapmak, ailecek olabilecek, yapılabilecek her şeyi birlikte yapmak. Mesela eğer imkanınız varsa çocuğu okula servisle değil kendiniz götürmeniz. Çocukla ne kadar fazla vakit geçirilirse çocuğun kaygıları o kadar azalır, kendini daha güvende hisseder.
Ailelerin çocuklarıyla birlikte geçirdikleri zaman arttıkça dijital bağımlılığın etkileri de ortadan kalkabiliyor.
Çocukların bağırıp çağırması, hani ağlamasını buna en güzel engel çocuklarla oyun oynamak. Yani beraber vakit geçirmek. Mesela ben oğlumla futbol oynuyorum veyahut da basketbol oynamaya çalışıyorum. Yani bu aktiviteler zaten çocuğun hani bağımlı olmasını biraz daha engelliyor.